Kalabalık misafirlerin baş tacı olan Kıbrıs tatlısını yapıyoruz. Kendisi çok lezzetli, tam tutan bir tarif. Çoğu damak tadına da uyuyor. O yüzden ben çok seviyorum. Hadi başlayalım. İlk olarak şerbetini hazırlıyoruz. Şekeri ve suyu kendi arasında karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan on beş dakika sonra altını kapatıyoruz. Soğuduğunda da şekerli vanilya ekleyip şöyle bir çırpıyoruz. İyice özleşmesi lazım. Sonra kenara alıyoruz. Keki için yumurta ve şekeri kendi arasında çırpıyoruz. İyice çırptıktan sonra sıvı yağ ekliyoruz. Sıvı yağı da güzelce çırptıktan sonra cevizi, galeta ununu ve Hindistan cevizini ekliyoruz. Bu aşamada birazcık yoğunlaşacak şey, kabartma tozumu da ekledim. Bu yüzden spatula'ya geçiyorum ben. Spatula ile de güzelce alttan üste doğru özleşene kadar karıştırıyorum. Sonra borcamımı yağlamaya başlıyorum. Ucunu bucağını her yerini yağlamanızı tavsiye ederim. Daha sonra kek harcımızı borcamımıza güzelce yayıyoruz. Yoğun bir harç olduğu için yaymakta zorlanacaksınızdır. Daha sonra bunu fırına gönderiyoruz. Muhallebisini hazırlıyoruz. Bunun için süt ve nişasta, şeker, bunları kendi aralarında güzelce bir çırpıyoruz. Pürüzsüz kıvama gelene kadar çırpmanızı tavsiye ederim. Muhallebimiz olup da soğuduktan sonra toz krem şanti ve şekerli vanilya ekleyip tekrardan hızlıca bir çırpıyoruz. Bu sayede iyice güzel kıvam alacak. Fırından çıkmış, ilk sıcağı çıkmış kekimizin üstüne güzelce tüm şerbetimizi döküyoruz. Tüm şerbeti dökün. Fazla gibi gelebilir ama gördüğünüz üzere sünger gibi çekiyor. Daha sonra soğumuş muhallebimizi de koyuyoruz. Kek de soğumuş olursa çok iyi olur. Güzelce yayıyoruz. Henüz muhallebi donmamışken şöyle güzelce sallıyorum ki ben üstü düzlensin. iki saat dinlenmeye alıyoruz. iki saatin sonunda üzerine güzelce Hindistan cevizi koyuyoruz. Dilimliyoruz ve dilediğimiz gibi süslüyoruz. Benim burada on altı dilim çıktı. Tam kıvamında, tadı damağınızda kalacak Kıbrıs tatlısı tarifini umarım denersiniz. Biz ailecek çok sevdik. Hatta dilimleri birazcık daha küçültüp yirmi yirmi beş kişi paylaştık. Deneyen herkese afiyet olsun.